Değerli takipçiler, müstakil ev aldınız ya da yeni ev aldınız. Kafanıza göre ben petek buraya taktırdım, buraya taktırdayım demeyin. Dediğiniz zaman nelere dikkat edeceksiniz? Müşterimizin en büyük yaptığı hata, müşteri iyi niyetli olarak yapmaya çalışıyor ama gelen tesisatçının, istisnalar hariç, bazen sevgilisi başka birisiyle konuşmaya kalkıyor. Sevgilisi kocaya kaçıyor. Yani böyle saçma sapan işler olabiliyor. İstisnalar hariç diyorum. Bakın aklı bir karış havada olan tamirciler var. Ustalar var. Şimdi şunu şöyle söylemek istiyorum. Hemen kombinin başından ayrılmadan önce bunu ben biraz daha bir yükselteyim. Evimde yeterince güçlü kombi var. Bolcana da petek taktırdım. Varlık içinde yokluk çekiyorum. Yani zenginsin ama fakir görünümlüsün. Şimdi bu konuya dikkat nasıl edeceğiz? Şimdi burası 145 katlı bir villa. Aylık gelirini öğrendik tüketicimizin. 1 milyon dolar mıydı Ebru?
Euro.
Ha, 1 milyon euro. Şimdi yerden alalım, evi bir göstermeyelim evi. Sadece petekleri gösterelim. Tüketicimiz gayri ihtiyari diyor ki ya şu merdivenlerin üşünmesi, bunlar demir, yazık, bunlar da bir can. Bunlar üşürse ben de üşürüm diyor. Merdiven altına petek taktırmış. Olabilir. Saygı diyorum. Burada bu videoyu çok iyi izleyin. Nerede ne gibi hatalar var? Eğer eviniz bu şekilde bağlantılıysa kesinlikle benim dediğime sisteme getirin. Evde montla gezeceğinize sadece atlet donla gezeceksiniz. Bunun kesin kararı. Bakın ben hemen şuradan alayım. Ebru Hanım'ın da eli yorulmasın. Burası al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukatıcı takatukaları takatukalatmazsa takatukacının peteğine buradan girer, buradan çıkar. Saçma sapan her yer böyle git gel olmuş. Anlatabildim mi? Hani Sivas halayı çekmişler. Anlatabildim mi? Biri başı, biri sonu. Belli değil. Nasıl olmuş? Bak şimdi. Şimdi buradan girmiş. Şuradan çıkmış. Buradan gelmiş Urfa'ya bir geçmiş. Urfa sana küsmüş. Balıklı gölde balık atmış. Bak. Vananın biri burada. Biri burada. Bunlar yanlış. Bir tane burada bir petek var. Vananın biri burada. Biri öbür taraftaki yan komşuya bir geçmiş. Yan komşu da ısınsın diye. Bakın. Nerede? Bu da burada. Şimdi size burada söylemek istediğim değerli takipçiler. Şunu, şu üşüyen peteğin arkasına bir geçeyim. Ben şimdi buraya oturayım. Şimdi değerli takipçiler. Evet, bunu da tüketicimizin bu peteği buraya niye koyduğunu anladık. Evde herhalde bir tane pıtırcık var. Kedi. İşte hayvana değer insanı mutlu eder. İnsana değer adamı deli eder. Bunu hiçbir zaman unutma. İnsanla uğraşmayacaksın.
Burası 3 katlı bir müstakil ev. 3 ya da 4, her sıkıntı değil.
İki katlıymış Fatih Bey.
Ya ben zenginim ya, gönlüm zengin, atıyorum. Hayal, ben anadan doğma zaten atarken yani çıkmış, anlatabildim mi? Bütün peteklerinizin bağlantıları. Bakın Fatih Bank'ın bunu söyleme sebebi ne? Siz burada bir peteği kafanıza göre yanlış, siz buraya petek istiyorsunuz, oraya petek istiyorsunuz. Aklı bir karış havada olan bazı mal tesisatçılar var. M-A-L. Ebru'cum sen söyler misin? M-A-L.
Mal.
Mal. Ne malı?
Yerli mal.
Ha, yani mal kötü bir şey değil. İlkokullarda yerli malı haftası vardı. Ben o mallardan diyorum, yerli malı. Çocuklar yerli malında ne yapıyordu? Beslenmelerine domates, kek, poğaça. Bu yerli mallarda tesisat çantalarına ütü şu bu. İstisnalar hariç. Şimdi normalde mühendislere göre peteğe ısı yukarıdan girmesi lazım. Öyle bir değil mi Ebru'cum?
Evet.
Kanunen yukarıdan girmesi lazım ama biz bu kanunu değiştirdik. Ne yaptık? Alttan girecek, alttan çıkış yapacağız. Şimdi normalde kanunen ısı alttan girmesi gerekiyor. Aşağı taraftan soğuk çıkması gerektiği yerde ne oluyor Ebru'cum bu sefer?
Sıcak çıkıyor.
Aşağıdan çıkışı veriyorlar.
Evet.
Yani sıcak girişi aşağıdan veriyor, yukarıdan sıcak çıkmaya çalışıyor. Bu sefer ne oluyor? Su dünyanın en tembel olayıdır. Size bir şey anlatacağım. Yüzme bilmiyorsunuz. Akar bir suyu okyanusta elleriniz boğulmuşsunuz. O su sizi ne yapıyor su? Su akıyor, sizi götürüyor. Derler ya, su akar yolunu bulur. Su tembel olduğu için, su akıp yolunu bulduğu için sizin yapmanız gereken ne? Bunu bazı gerizekalı tesisatçılar kabul etmiyor. Tesisatçıya şunu söyleyeceksin. Sana ne oğlum? Para benim, zevk benim. Benim istediğime göre, şu Fatih Bank'ın istediğine göre petek bağlantılarımın borularını hiçbir peteğimin üstünde görmek istemiyorum. Şuradaki kör tıpa sökülecek. Peteklerimin bütün bağlantıları alttan girecek, alttan çıkacak. Ondan sonra bütün ev eşit ısınacak. Gel kombinin başına gidelim. Siz Fatih Bank'ı dinleyin, asla zarar etmezsiniz. Çünkü normalde müşteriler bize şu cümleyi kullanıyor. Ya Fatih Bey yanlış anlamayın, yemin ediyorum 13 seneden beri biz bu evde oturuyoruz. Bir türlü ısınamıyoruz. 13 senelik 15 senelik evlerde yanlış bağlantı dünya kadar çıkartmadık Mevru.
Çok fazla.
Adamın evinin ısı yalıtımı iyi, alt komşu yakıyor, petekler yalandan ısınıyor ama ters bağlantı yapmışlar. Siz bütün bağlantıları benim aşağıya alın dememin sebebi %99 eğer yanlış hata varsa bunlar düzelecek ve petekleriniz daha da güzel asılacak. Oradan şimdi bir tane gerizekalı bana laf soktu. Şu ana kadar yani ustalar bunları böyle yapmış. Neden böyle yapmışlar o zaman? Madem öyleydi bunları neden böyle yapmışlar diyecekler.
Kendilerine göre haklılar. Ustalar o zamana kadar öyle haklıydı. Şimdi bir tane mal çıktı. Yerli malı Fatih Bank. İlkokul mezunu. İlkokulu zar zor bitirip ortaokulda caminin minaresine çıkıp parmağında yüzükler kolunda bilezikler müziğini okuduğum için okuldan atıldım. Din kültürü hocası okulu gezdiriyordu. Ben de mikrofonu aldım. Parmağında yüzükler kolunda 7 gün okuldan bir uzaklaştılar beni. Allah o din kültürü hocamdan Allah bir değil binlerce kere razı olsun. Bana 7 gün okuldan uzaklaştırma bir verdi. Babam da kulağından tutup beni sanayiye bir attı. Biraz burnu sürtsün diye. Bak bakalım hiç burnum sürtmüş mü? Burnum biraz kalkmış. Neden meslek sahibi oldum? Havalara girdim. Parayı buldum. Şu an cumartesi hala çalışıyorum. Bizim videolarımız stand-up mizah tarzında olabilir ama bizim her konuştuğumuz itici, iğneleyici, vurucu, aşağılıcı kelimelerin altında doğruluk, dürüstlük, sevgi, saygı vardır. Kusura bakmayın, bir dekan, rektör, öğretim görevlisi, bir kültürlü İstanbul, işte Yıldız Teknik Üniversitesi, işte Amerika, Oxford falan böyle bir güzel kaliteli cümleler kuramam. Çünkü ilkokul mezunu olduğum için ben mala, aptala, gerizekalıya anlatır gibi beyninin avralarını açabilecek şekilde bir anlatım kabiliyetim var. Anlayana tabii ki sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. En son noktayı söylüyorum. Petek bağlantılarınızı gayet güzel bir şekilde alttan giriş, alttan çıkış yaptırdınız. Kombinin alt tarafında bulunan dünyanın en ve en gereksiz vanası. Şurada filtre vardır, burada vana vardır. Tesisatçıya diyorsun ki az laf çok iş, asla konuşma, karışma, kaytarma, görmedim, duymadım, bilmiyorum demeyeceksin. Bu vanayı ve şu kör tıpayı buradan söküp iptal ediyorsun. Onu aynen şunun gibi bağlıyorsun.
Ama onu oraya ustalar neden koymuş? Orada filtre var. Tesisattaki filtreyi tıkamak için falan.
Sana ne? Kombinin emiş gücü daima buradadır. Tesisattaki suyunu zaten boşaldığı zaman, tesisat bağlantısı yaptığı zaman tesisatın içindeki kalan 60 litre su komple boşalacağı için tesisatta pislik o bu kalmayacak. Velev ki kaldığını kabul edin. En kötü kombinin içindeki plakalı eşanjör dediğimiz parçayı tıkar. Burada filtre olsa da o parça tıkanıyor, olmasa da tıkanıyor. Onun için olmasın. En azından kombiniz buradan ne kadar güzel, kombinin burada benim ağzımda şu an diye emdiğim bir mekanizma var. Motor. O motor ne kadar güzel emerse o kadar da güzel basar. Şimdi videoyu kapat.